Evden çıkması yasak. Peki bu süreçte hem beden hem de ruh sağlıklarını nasıl koruyacaklar? Bunun için sosyal medyada sosyal sorumluluk projesi başlatıldı. on beş dakikalık egzersizlere katılanlar hallerinden memnun.
Merhaba.
Japon uzmanın sanal ortamda gösterdiği egzersizlerle hem bedenlerini hem psikolojilerini sağlam tutmaya çalışıyorlar.
Bir, iki,
Koronavirüs salgını nedeniyle altmış beş yaş üzerindekilerin evden çıkması yasak. Onların evde daha kaliteli zaman geçirmesi için sosyal medyadan bir program başlatıldı.
Bu program sizin için çok önemli. Her gün on ya da on beş dakika birlikte yapacağım.
Bu hareketleri yapmak beni çok rahatlattı. Çünkü evde kaç gündür hareketsiz kalmıştık.
Akdeniz Üniversitesi'nden gerontoloji profesörü İsmail Tufan dört sene önce bir sosyal sorumluluk projesi olarak altmış artı Tazelenme Üniversitesi'ni kurdu. Ücretsiz okulun üç bine yakın altmış yaş üzeri öğrencisi var. Yaşlılık döneminde oluşabilecek sorunlara yönelik eğitim veriliyor. Koronavirüs önlemleri nedeniyle okul kapanınca internetten eğitim başladı.
Yedi.
Bu programdaki genel amacımız salgının sebep olduğu bu zor koşullara yaşlılarımızın evlerinde daha rahat uyum sağlamaları, depresyon ve diğer e, rahatsızlıklara karşı bir dizi önlemi de evlerinde alabilmelerini sağlamaktır.
Dün benim İstanbul'da bir torunum oldu. Ben ilk defa babaanne oldum. E, gidemiyorum, gitmiyorum. Görüntülü konuşuyoruz. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Ama hem torunumun sağlığı açısından hem kendi sağlığım için, toplumun sağlığı için de aynı zamanda evimden çıkmıyorum.
Okuduğumuz kitapları birbirimize anlatıyoruz zaman geçirmek için.
Konusu üzerinde karşılıklı tartışıyoruz.
Antalya altmış artı Tazelenme Üniversitesi adıyla Facebook üzerinden derslere katılım sağlanabilir.
Biz, Biz evdeyiz, güvendeyiz. Lütfen siz de evde kalın, güvende kalın.